Arkadaşlar şimdi de ne yapacağız? Bir yemek yapıyoruz.
Tavuklu yemeği, sebzeli.
Tavuk yemeği. Sulu olacak.
Evet. Tavuk kızarıyor.
Tavuk aygaza koydu kızım. Göstereyim size. İşte. Buzu erimiş galiba.
Evet. Evet. Şimdi direkt tamam.
Oo, bakayım. Çok güzel.
Hazır.
Nereye gidersen git karnın acıkıyor. İşler seni bekliyor.
Evet. Nerede olursak olalım.
Evet.
Bunlar da zaten. Yeni kesme tahtamızı da gösterelim.
Evet. A101'den aldık. A101'den neler aldık yapmadık.
Aa, mesela bunu aldık.
Arkadaşlar A101'den but kesme tahtasını aldık.
Çok güzel.
Ve fiyatı 55 lira. Ve çok güzel. Kestiğin zaman çizilmiyor.
Evet.
Güzelmiş yani, sağlam bir şey.
Deseni çok güzel.
Deseni de güzel.
Fiyatı da uygun.
Deseninde dondurma gösteriyor. Külahları var.
İştah açıcı.
Evet. Dikkatli kes. Elini kesmesin. Anneler böyle işte. Pek hızlı kesin. Elini keseceğim.
Tavukların da uzun uzun. Bunlar da böyle ama aynı boyda.
Öyle mi? Julian diyorlar ona.
Jülyen.
Acele etmeden yap çocuğum. Hızlı çekim gibi yapıyorsun.
Bir an önce kahve içmek istiyorum.
Ben de. Ben yapayım mı siz kahveyi? Yavaş yavaş.
Kahve mi Cool Lime mı?
O ne demek?
Deneteyim mi sana içeceği?
Ben kahve severim sade.
Tamam, o da olur, o da olur.
O ne? Kullar ne?
Cool Lime bir ferah bir naneli içecek.
Kullar. Ha, onu sonra içelim. Önce kahvemizi bir içelim.
Tamam.
Bugün dilimde bir şarkı var.
Hı.
Hani gülü sevdim, dikeni battı.
Dikeni bat.
Sonrası ne?
Sonrasını hatırlayamadım.
Gülü sevdim, dikeni battı. Gündüzü sevdim.